Evet, selamünaleyküm. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. İstavritler, çinekoplar 1-2 çıkıyor. Köprü bayağı yoğun kalabalık. Orta kısım özellikle bayağı yoğun kalabalık. Sağlı sollu. İstavrit yemli istavrit geliyor. Çinekop geliyor. Deniz çapar ile alan vardı. O ara sıra kestiği zamanlar vardı. Ara verdiği zamanlar. O aralarda çinekop görebiliyor. İstavrit görebiliyor. Bugün de böyle kenar kısımlarda çektim. Orta kısım kalabalık zaten. Herkese hayırlı akşamlar. Kolay gelsin, rast gelsin. Diğer günler gibi çinekop durumu, istavrit durumu da aşağı yukarı gecede aynı. Paylaşacağız. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Maşallah 8. Cino'yu Ahmet Kral, Küçük Kral şov yapıyor. Büyük krallar yatışta, evde, işte neredeyse. Küçük kral iş başında. 8. Çinekop'unu alıyor. Maşallah.
Bereket. Maşallah.
Kovayı doldurmaya niyetlenmiş, hızlı hızlı çekiyor. Daha 10 dakika olmadı.
Kolunu parça.
İkinci burada çektim.
Kaç?
10 dakika olmadı.
Abi 2 dakika oldu.
10 dakika olmadı diyor bizde lan.
He işte.
He, ne diyor?
Diyemedim abi.
10 dakika olmadı, ikinciyi çektim. Bakalım. Mustafa abi de orada çekiyor. 5 burada. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Daha önceki videolarda dediğim gibi daha sonra videoları yükleyip paylaşacağım. Herkese kolay gelsin, rast gelsin, hayırlı akşamlar. Çinekop, istavritler gördüklerimi çekip atacağım. Hayırlı akşamlar. Evet, selamünaleyküm. Dolu dolu izleyin. Kapanı Köprüsü'nde çinekoplarımız.